Minişler, sınav günü. Ay, ne yapacağız acaba? Ya kanka, bir şey söyleyeceğim. Evet. Bugün sınav olacak mıyız sence? Bilmiyorum ki Beyazcığım. Üf, tamam, ben bir şeye sorayım. Limon'u sorayım bari. Limoncuğum.
Efendim Beyaz.
Bugün sınav olacak mıyız biliyor musun?
Bilmiyorum ki.
Peki kimse de bilmiyor. Ben bir de kurabiyeye sorayım. Merhaba kurabiye. Merhaba Beyazcığım. Bugün şey olacak mı? Sınav mı? Evet, bugün sınav olacak mı? Olacak tabii. Görmedin mi? Grupta yazmıştı hoca. Tamam. En azından öğrenmiş oldum. Ay, hoca da birazdan gelir. Ben hemen yerime oturayım. Merhaba çocuklar. Merhaba öğretmenim.
Bu öğretmenim.
Nasılsınız? İyiyiz öğretmenim.
İyi öğretmenim.
Çocuklar, bugün sınav olacağız. Dün zaten grupta belirtmiştim. Hemen sınav kağıtlarınızı alıp geliyorum. Evet, geldim çocuklar. Şöyle hepinizin bugünkü sınavı böyle. Bu arada çocuklar, dersimiz fen bilimleri bakıyorum. Bugün fen bilimleri sınavında olacaksınız. Hazır mısınız? Evet hocam.
Evet hocam.
Evet hocam. Evet hocam. Evet hocam.
Evet hocam.
Aferin çocuklar. İyice hazırlanmışsınız. Ama benim dersimde kopya mopya yok. Tamam mı? Tamam öğretmenim. Öyle şeyler yapılmaz benim dersimde. Benim ne kadar kopyayı sevmediğimi biliyorsunuz. Hepiniz zaten kontrolden aldılar içeri gelirken. Kopya çıkanlar var. Yani cebinden bazı kişilerin kopyalar çıktı, kaleminden çıktı. Yani Allah size ne yapmaya neyse. Allah sizin iyiliğinizi ver. Neyse. Yani kopya benim dersimde asla olamaz. Sevmediğimi biliyorsunuz. Şimdi o zaman sınav kağıtlarımızı ben size teslim ediyorum. Herkes gelsin alsın. Kanka benimkisini getirsene. Hayır çocuklar. Herkes kendikisini alıyor. Peki hocam.
Herkes kağıdını alıyor mu?
Ben öğretmenim alıyorum.
Tamam çocuklar. Herkes kağıdını alır. Çocuklar başlayabilirsiniz. Ben bir müdürün odasına gidip geliyorum. Hemen zaten. Bak. Pişt. Efendim.
B cevabını biliyor musun?
Ya bir git işine ya. Hoca sen ne dedi? Dedi ki kopya mopya yok dedi. Allah'ım ya, sınav çalışmadın mı sen ya? Uf, dön önüne ya. Allah'ım ya. Ne oldu?
B sorusunun cevabı ne?
Ya ablacığım gider misin ya? Ben istemiyorum ya. Kopya istemiyoruz zaten. Hoca da belirtti zaten. Daha ne kopyası ya? Ya bilmiyor musun sen, çalışmadın mı ya? Allah'ım yarabbim. Gider misin? Allah, motivasyonumu kapatıyorsun. Bak sıramı bile yani şey yaptın. Tamam ya. Dur ben şimdi onu konuşturacağım. Aa, uf, ne yapacağım ben de? Sallayacağım o zaman. Yapacağım bir şey yok. Sallayacağım gidecek. Kaligrafinin yine. Kalem tabii ki. <gasps> 10 dakika kalmış. Çabuk yapayım. Aa, çabuk yapmam lazım.
Gerçek.
Öğretmen gelir. Çocuklar kopya çektiniz mi?
Öğretmenim arkamdaki morcuk çiçekçikle manle kopya istedi.
<gasps> Nasıl ya? Morcuk gel buraya. Çabuk gel.
Geliyorum öğretmenim.
Nasıl kopya istersin? Sen dersine çalışmadın mı kızım?
Hayır.
Neden çalışmadın peki?
İstemedim.
O zaman ya ben sana dedim ya çalışacaksınız diye. Senin 2 haftan vardı. 2 haftada çalışmadın mı? Peki ne yaptın?
Oyun oynadım.
Ya sen şaka mısın ya? 2 hafta boyunca oyun oynanılır mı? Sen deli misin?
Hayır.
Çıkar mısın sınıfımdan? Sınıfımdan çık. Çabuk çık. Burada kapı. Çık sınıfımdan. Çık müdüre gidiyoruz. Siz çocuklar devam edin. Biz müdüre gidiyoruz. Geç. Geç çabuk. Tamam hocam. Merhaba müdür bey. Merhabalar. Bir problem mi var? Ay. Evet müdür bey, bir problemimiz var. Ne gibi? Bir tane öğrencim derste kopya çekmeye çalışmış ve ben ona sorular sordum. Böyle dedim ki 2 hafta içinde neden yapmadın, ders çalışmadın falan dedim. O da oyun oynamış, istememiş çalışmak. Sonra arkadaşlarından yani çiçekçik ve hani limon var ya, onlar yeni geldiler. Onlardan kopya istemiş. Yani bu bir kötü davranış ve ben dersimde kopya mopya istemiyorum. Biliyorsunuz ki. Evet biliyorum. Çok hassassınız o konuda. Evet. Yani o yüzden ne yapmalıyız? Ben bir öğrenciyle görüşebilir miyim? Tabii ki de ben hemen Morcu'yu çağırayım. Morcuk gel. Geldim hocam. Merhaba müdürüm. Merhaba ama çok da merhaba denmez. Morcuk. Siz gidebilirsiniz hocam. Peki. Şimdi Morcukcuğum, bunu 3 kezdir yapıyorsun. Artık bıktık. Biz sana dedik ki yani üçüncüde de artık okuldan atılırsın dedik. Ve sen hala yapmaya devam ediyorsun. Kızım 2 hafta içinde sen neden ders çalışmadın ya? 2 hafta koskoca 14 gün içerisinde sen ders çalışmadın da ne yaptın ya? Bunların hepsini bana hocan söyledi. Oyun oynamışsın, istememişsin anlıyorum. Fakat bu kadar da çok fazla. 3 kez aynı şeyi söylüyorsun ya. Ya bence sen eğitim almasan da daha iyi olur. Çünkü sen eğitimine bile göz atmıyorsun. Yani bu eğitim mi demek? Ya <laughs> müdürüm çok özür dilerim. Bir daha asla olmayacak. Sen öyle dersen olur elbette. Ne olacak yani şimdi? Şimdi olacak şey. Senin velilerini arayacağım. Anneni veya babanı.
Ve ondan sonra seni okuldan atacağız maalesef. Hocam ne olur. Ay müdürüm ne olur yapmayın ne olur. Maalesef Morcuk. Her zamanki gibi sana kızdık. Yani şöyle söyleyeyim. Her zamanki yine tekrarladım. Bunun sebebi de okuldan atılmaktır. Bu bir cezadır. Bu bir suçtur. Yani senin yaptığın. Ders çalışmak istemiyorsun. Oyun oynuyorsun. 2 hafta içerisinde sınavlarını çalışmamışsın. Bu demek oluyor ki senin eğitim hayatın bitti. Yani başka okullarda okumalısın. Bizim okulumuzda senin yerin yok. Anladım. <laughs> Şimdi ben senin aileni arayacağım. Sen de gidip bir yerde otur artık. <laughs> Peki. Hatta bir yerde oturma. Arkadaşlarına vedalaş. Peki müdürüm. <laughs> Gel Morcuk. Gel. Tamam hocam. Arkadaşlar Morcuk'u bir daha asla göremeyeceksiniz. Nedeni çünkü artık Morcuk okulumuzda yok. Bu yüzden yani son kez vedalaşın Morcuk arkadaşınızla. Yaptığı kopyadan üçüncü kez yaptığı için okuldan atıldı maalesef. O yüzden son kez bir görüşün. Öyle yani.
Görüşürüz arkadaşım.
<gasps> Görüşürüz. Kendine iyi bak. Görüşürüz Morcuk. Görüşürüz Beyazcık. Seni çok özleyeceğiz. Ben de sizi. Görüşürüz Morcuk. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz hocam. Görüşürüz Morcuk. <laughs> Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Görüşürüz hocam. <laughs> Evet çocuklar, Morcuk arkadaşınız gitti. Üzgünüz, ben de biliyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi sınav kağıtlarınızı hemen getirin buraya. İklimon gel. Beyazcık getir. Denizaltı getir.
Papatya getir. Bir şey, kurabiye getir. Bir de çiçekçik yani papatya. Şeyin morcuğun kağıdını da getir. Morcuğun kağıdını getir çiçekçik. Teşekkür ederim. Ah, şimdi bunların sonuçları bir diğer teneffüste açıklanacak. Morcuğunkisi artık yok. Böyle kenara alıyorum bunu. Sizin sınav notlarınız burada. Bunları yani yapacağım. Sınav kağıtlarınız. Yarın, ay yarın diyorum. Bir diğer teneffüs hepsi hazır olacak. Şimdi teneffüs vakti. Evet, gördünüz, duydunuz. Şimdi Limoncuğum otur yerinde. Yani şöyle söyleyeyim. Bu teneffüste gidip morcukla son vedanızı gerçekleştirebilirsiniz. Ben de o zamana kadar sınav kağıtlarınızı, yani sınav notlarınızı vereceğim. Gidebilirsiniz, çıkabilirsiniz. Teneffüs. Ben bir öğretmenler odasına gidiyorum.
Ay ben bahçeye çıkayım. Ay ben bahçeye çıkayım. Gelmek isteyen var mı?
Ben geleceğim. Gel gidelim. Tamam tamam. Aha. Aa, kızlar bir gelsenize.
Tamam kanka. Tamam sen yapıyorsun değil
Ya kanka ya. Nasıl gitti morcuk ya? Aynen ya, ben çok üzüldüm. Ama kopya çekmiş çiçekçikten yani papatyadan ve limondan. Aynen aynen. Nasıl yapacağız ki yani? Bunu kimse istemez. Ve üçüncü yapışı bu. Evet. Ne yapalım biz de o zaman? Bekleyelim bence sınav notlarını. Tamam hadi gelin bir biz de bir bahçeye çıkalım. Morcuğa bir veda edelim. Tamam. Hadi gidin. Gelin. Geliyoruz. Ve derse gelmiş. Herkes derstedir. Hoca gelmeden gelin gelin. Herkes sırasına geçsin. Herkes sırasına geçsin. Benim sıram buram. Ay ben gidemiyorum. Ben bir gideyim. Herkes sırasına geçsin. Hoca geliyor, hoca geliyor. Hoca geliyor.
mi? Bunun sırası nerede?
Burası senin sıran. Görmedin mi? Limoncuk otur.
Hayır.
Hadi hadi hadi. Ya papatya nerede? Geldim kızlar. Acaba ben kaç aldım ya? Bilmiyorum ki ben. Ya ben ne bekliyorum biliyor musunuz?
Merhaba çocuklar tekrardan.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim. Şimdi bir sıra fazla gördüğünüz üzere. Bu yüzden bizim sınıfımıza yani bir sıramız kaldırılacak. Yani böyle bir karar verdik. O sıra kaldıracak ve limonun yeri değişecek. Ve limon daha çok öne gelecek ve herkesin sırası şöyle olacak. Garip garip olacak yani. Limon öne geçecek çünkü limonun gözleri pek fazla göremiyor biliyorsunuz ki. O yüzden limon biraz daha öne geçiyor. Ve böyle oluyor. Yani papatyacık şöyle gelse bence güzel olacak. Evet. Biliyorsunuz ki yani şunu koyayım. Biliyorsunuz ki Morcuk yineden gitti. Herkes veda etti Morcuk'a. Ve Morcuk bizim okulumuzdan ayrıldı. Evet şimdi o yüzden sınıfımızda 5 kişi var öğrenci. Şimdi ben sizin sınav notunuzu söylüyorum. Söylemeye başladım. Şöyle. Papatya yani çiçekçik 100 pardon 90.
Yehu yehu. Ay.
Al bakalım sınav kağıdını, 90 almışsın.
Masanın üstüne koyuyorum.
Beyaz 100.
Yuhu yuhu. Çok teşekkür ederim hocam.
Gel al kağıdını. Morcuk. Ay pardon. Denizaltı 20.
Of hocam ya.
Pardon kızım, ben senin kağıdını karıştırmışım. Senin kağıdın 80. İyi. Gel al kağıdını. Sevindin mi?
Evet.
Tamam. Ve kurabiyenin notu bakıyorum. Kurabiyenin notu 70. Yani ortalama. Yani iyi. Gibi gibi. Gel al kurabiye notunu. Ya hocam ya ben böyle not istemezdim ya. Ne yapacağım ya? Ve son olarak limonun notu da 20. Limon kızım çok kötü almışsın. Neden ben de bilmiyorum. Çok çalıştın galiba ama. Uf hocam ben bıktım ya. Kızım ne yapabilirim yani?
Of ya hocam ya. 20 nedir ya hocam, ne olur 60 yapın, 70 yapın, 80 yapın. Tamam kızım, yeni yeni geldiğin için birazcık düşük olabilir ama seninkisinde 90 yapıyorum. Yuhuu! Ve bu bizim, bu arada bir şey soracağım. Bizim o yerine otur. Yerine otur. Kızım yerine otur. Hı. Sınıfımızda 100 alan tek bir kişi var. O da Beyaz. Beyazcık. Beyazcık, seni buraya davet ediyorum. Beyazcık gel. Merhaba hocam. Merhaba kızım. Şimdi sana bir şöyle bir söyleyeyim. Sana bir hediyemiz var kızım. Ne hocam? Göstereceğim, vereceğim kızım. 100 aldığın için aferin. İlk öncelikle sana aferin diyorum. Teşekkürler hocam. Tebrik ediyorum seni. Şimdi hediyen geliyor. Şimdi Beyazcığım nereye geçtim? Beyazcığım burada dur. Hı. Beyazcığım sana iki tane hediyem var. Birisi bir çanta. Çanta bir tane. Ve bunu mu istersin? Şimdi bunu mu istersin? Yoksa böyle bir
Çiçeği mi?
Yani evet, çiçeği mi?
Çiçeği. Çantayı.
Peki. Bir tane para mı çiçek değil, madalya mı? Yok çiçek. Hı. Çiçeği kim ister?
Cam.
Sen mi istiyorsun?
Hı hı.
Peki al bakalım, bunu sana yeni okulun için bir hediye. Evet çocuklar, bugünkü okulumuz bitti. Yani dersimiz bitti. 15 tatilde iyi günler. Görüşmek üzere. Çıkabilirsiniz.